Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle biz uyurken gece yağ yaktıracak güzel bir tarifle geldim. Kür yapacağız. Bunun için öncelikle şöyle biraz zencefil kullanıyoruz. Bir çay kaşığı dolusu zencefilimizi bardağımızın içerisine alıyoruz. Zencefilimiz hem bağışıklığımızı artırıyor hem de yağ yakmamızı sağlıyor. Vücudumuza enerji veriyor. Şöyle çay kaşığıyla yarım çay kaşığı da zencefil ekliyoruz içerisine. Zencefil de açlık krizlerimizi engelliyor hem de kan şekerimizi dengeliyor. Yani e, sık sık acıkmak, e, acıkıyor insanlar. E, bunu engellemiş oluyor. Yalnız e, hamileler, emziren bayanlar, kronik hastalığı olanlar ve mide rahatsızlığı çekenlere bu tarifimi e, kesinlikle önermiyorum. Sizler uygulamayın. Ve tansiyon hastaları da bu tarifi uygulamasın. Şöyle yarım limonum var. Yarım limonumu da sıkıyorum güzelce içerisine. E, limon kullandığımız için tansiyon hastalarının e, kullanmasını tavsiye etmiyorum. Eğer doktorunuza danışıp o şekilde tamam kullanabilirsin derse o şekilde kullanabilirsiniz. Aksi halde e, kullanmanızı önermiyorum. Güzelce limonumuzu sıktık. Kürümüzün içerisine kaynamış böyle ılımış suyumuzdan ekliyoruz. Şöyle bir bardak yapalım. Ve içerisine de biraz bal ekleyelim. E, bal da hem e, kilo vermemize yardımcı olacak hem de böyle lezzet katacak. E, tatlı kaşığıyla biraz ekledim balımdan. Şöyle bir karıştıralım malzemelerimizi. Bu kürümüzü gece yatmadan bir saat önce kullanıyoruz. E, ve bunun yanında eğer kürümüzün gerçekten işe yaramasını istiyorsak akşam yediden sonra e, yemek, meyve vesaire hiçbir şey tüketmiyoruz. Sadece bu kürümüzü tüketiyoruz. Ve yeme içmemize de dikkat ediyoruz. Mesela tabağımızı böyle dolu dolu her zamanki gibi yemiyoruz. Porsiyonlarımızı küçültüyoruz. E, bol bol e, su içiyoruz gün içerisinde. E, ve mesela sık sık yemek yiyoruz. E, yemek yememizin sıklığını artırıyoruz. Az porsiyon, e, sık yeme. Bu şekilde yapıyoruz ve yanında da e, ek olarak spor da yaparsanız kilo vermeniz daha da hızlanacaktır.
Sağlıksız paketli atıştırmalıklardan da tabii ki e, uzak durmanız gerekiyor. Beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi halde bu kürün hiçbir faydası olmaz sizlere. E, eğer bu şekilde desteklerseniz kürümüz o zaman işe yarayacaktır. Gece yatıp e, uyuyoruz. Uyurken vücudumuz yağ yakmış oluyor. Sabaha kadar vücudumuzdaki yağları yakıyoruz. Bir hafta boyunca bu kürümüzü yatmadan önce bir bardak içiyoruz. Yani günde bir defa içmiş oluyoruz. Bir hafta boyunca her gün uyguluyoruz. İkinci haftaya geldiğimizde iki günde bir uyguluyoruz. Yani iki gün içmiyoruz, bir gün içiyoruz. Bir ay boyunca bu kürü yapmaya devam ediyoruz. Bir ay sonra <laughs> tabii ki nasıl zayıfladığınızı, karın bölgenizden nasıl yağ yaktığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Tabii ki sadece karın bölgesi değil, diğer bölgelerden de yavaş yavaş kiloları attığımızı göreceğiz arkadaşlar. Bu kürü bu şekilde uygulayıp kilo verenler yorumlar kısmına yazabilir arkadaşlar. O zaman ben de mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.